üç yarışı da bu şekilde kazandı Hector Isaac Berrios. Diğer jokeyler de hiç buna aldırmadı. Artık atlar yarış için hazırlar. Grup bir mücadele. İlk altılı ganyanın başlangıç koşusu için start verildi ve Breeders' Cup Filly and Mare Sprint başladı. Orta kulvardan geldi. Liderliği almaya çalışan sekiz numaralı Hope Road hemen iç kulvarda. Seri safkan yedi numaralı Hooli Nice var Taylor Gaffalione'la. Bariyer dibine yakın iki numaralı Splendor orta kulvarda, üç numaralı Vava. Dış kulvarda dokuz numaralı Richie, bunların peşinde on numaralı Pray'in pozisyonu aldı son sırada, dört boy farklı arkada bir numaralı Zitlo Suar Rosario ile grubu geriden takip ediyor. İç kulvarda yedi numaralı Hooli Nice. Dış kulvarda sekiz numaralı Hope Road ikilisi yan yana, az farklı sekiz numaralı Hope Road önde. Dışta dokuz numaralı Richie takipte. Bir, bir boy farklı arkada iki numarada Splendor orta kulvarda peşinde. on numarada Praying var. Bunu takip eden üç numarada Vava Irad Ortiz Junior'la altıncı sırada ilerliyor. Son sırada bir numarada Zitlo Suar Rosario ile grubu geriden takip ediyor. Son altı yüze giriliyor. Çok da hızlanmadı yarış buraya kadar. sekiz numarada Hope Road ve Jose Ortiz, Jose Ortiz ikilisi rakiplerinin önünde koşuyu force etmeyi sürdürüyorlar. İçte ilerleyen yedi numaralı Holy Nice. Dıştan iki numarada Splendora kendini gösterdi. Geriden üç numarada Vava atak yapıyor. dört yüz direği geride kalıyor. Mücadele kızıştı. sekiz numarada Hope Road yakalandı. iki numarada Splendora teslim, teslim etti rakibine. Liderliği aldı şimdi ondan. Geriden üç numarada Vava atak yapıyor. sekiz numarada Hope Road tazelemeye çalışıyor. iki numarada Splendora Flavien Prat'la rakiplerinin önünde fotoyu buluyor. üç numarada Vava aynı ikinci geçen safkan, sekiz numarada Hope Road'da üçüncü olan safkan oldu. Geride dördüncülük fotoya kaldı. Koşuyu iki numarada Splendora Flavien Prat'la kazandı. on dört, on beş, on altı ve üç koşmaz start verildi. Yarış başladı. Çıkışta yedi numarada She's Quality adaptasyon problemi yaşadı. Yaklaşık on boy kadar kaybetti. on numarada She's So Spicy ise çok iyi çıkış yaptı, aldı liderliği. Hemen peşine takıldı dış kulvardan on iki numarada safkan Invincible Papa. Bunun bir boy farklı arkasında bekliyor. İç kulvarda altı numaralı safkan Governor Sam. Bir boy farklı arkada. İç kulvarda sekiz numaralı A G Bullet var. Dışta ilerleyen bu metrelerde beş numarada Bring the Band Home oluyor. Bunları iki boy farklı geriden dört numarada Kadim takip ediyor. İşte bir numarada Motorious. Dış kulvarda ise on bir numarada Bucanero Fuerte var. Düzlüğe çıkılıyor yarışta. Çok avantajlı çıktı düzlüğe on numarada She's So Spice Irad Ortiz Junior'la. Rakiplerinin üç boy farklı önünde A G Bullet saldırıyor. Kadim saldırıyor. Reef Runner saldırıyor fakat durmuyor. Irad Ortiz Junior sürat koşularını çok seviyor. Dün olduğu gibi bugün de yine bin metrelik, bin metrelik mücadelede Irad Ortiz Junior yarışı kazanmayı başarıyor. on numaralı She's So Spicy ile fotoyu buluyor. on numarada She's So Spicy kazanıyor yarışı. sekiz numarada A G Bullet. Geçen yılın üçüncüsü bu yılın ikincisi oluyor. dört numarada Kadim Daine'yi Lanfranchi Dettori ile üçüncü geçiyor. on numarada She's So Spicy Breeders' Cup Turf Sprint'i kazandı.
Bernard Ben Tornado'nun arkasında kaldığı yarışları var. Straight No Chaser'ın What Talking About yerini alan son safkandı. Start verildi ve Del Mar'da üçüncü koşu başladı. İlk metreler sonrasında liderliği orta kulvardan on numaralı Ben Tornado almaya çalışıyor. Yarış çok süratli başladı. üç dört safkan öne geldi. Bunlardan liderliği almayı başaran safkan on numaralı Ben Tornado. İç kulvarda dokuz numaralı American Stage var. Ryusei Sakai'la inatçı on iki numaralı Straight No Chaser John Velazquez'le önde konumlandı. üç boy farklı arkada bir numaralı Copion var. Copion'u bir boy farklı geriden takip ediyor bu metrelerde. İç kulvarda altı numaralı doktor Venkman, bunların peşine on bir numaralı Malikin geldi Flavien Prat'la. Kendini dördüncülüğe kadar attı dışlarında on dört numaralı What Talking About. iki boy farklı geride kaldı dış kulvarda. Bu metrelerde beş numaralı Big City Lights, yanında dört numaralı Patriot Spirit, onların yanında orta kulvarda iki numaralı Benson sırasıyla son dört yüze giriliyor. Önde lider on numaralı Ben Tornado. İç kulvarda dokuz numaralı American Stage, dış kulvarda on dört numaralı Watch Talking About, on iki numaralı Straight No Chaser var. İç kulvara yattı on numaralı Ben Tornado. Irad Ortiz Junior'la önde. Geriden yedi numaralı Imagination saldırıyor, dıştan altı numaralı doktor McMahon gelmeye çalışıyor fakat yine bir sprint yarışı. Yine Irad Ortiz Junior imzası var. on numaralı Ben Tornado kazanıyor Irad Ortiz Junior'la. Breeders' Cup Sprint'in galibi oluyor. Önce çimde sprint yarışını, akabinde de kumda sprint yarışını Irad Ortiz Junior birincilikle tamamladı. on numaralı Ben Tornado ile kazandı. Uncle Mo temsilcisi Juan Hernandez'le koşuya katılacak. Start verildi ve Del Mar'da Amerika'da dördüncü koşu grup bir mücadele. Breeders' Cup Distaff başladı. Çıkışta rakiplerinin arkasında kaldı. iki numarada Sarawak Rim üç boy kadar oyalandı. Yine on üç numarada Safkan Regalet'ta dört boy kadar kaybetti dört numaralı. Sheila liderliği istiyor. Hemen yanında yedi numarada Cincin var. Bunları sekiz numaralı Seismic Beauty takip ediyor. Seismic Beauty bugün liderliği alamadı. Üçüncülükte gidiyor. İç kulvarda bir numarada Nitrogen dördüncülükte. Dışta ilerleyen Safkan bu metrelerde on bir numarada Dry Powder orta kulvarda. Metrelerde on numaralı Gun Song'u görüyoruz. Bir boy farklı arkada iç kulvarda Alice Wright. Bunun peşinde dokuz numaralı Majestic Ops, daha geride on üç numaralı Regalet ve oldukça geride kaldı iki numarada Sarawak Rim bu şekilde yarışta. Son bine giriliyor. dört numarada Safkan Sheila önde. yedi numaralı Cincin takipte. Dışta sekiz numaralı Seismic Beauty, içte bir numaralı Nitrogen. Bunun peşinde on bir numaralı Dry Powder, içlerinde kaldı on numaralı Gunsong. Peşinde on iki numaralı Darth Vader dışta. İçte altı numaralı Alice Wright. Bunun peşinde dokuz numaralı Majestic Ops. bir buçuk boy farklı arkada on üç numaralı Regalet son sırada. iki numarada Sarawak Rim şeklinde yarış rolanti tempoda devam ediyor. dört numarada Sheila yine önde. Junior Alvarado iyi bir tempo ayarladı fakat bu kez onu bir numaralı Nitrogen rahatsız ediyor. Onların peşine geldi on numaralı Gunsong Taylor Geflion'la dıştan. Mücadeleyi bu metrelerde on bir numaralı Dry Powder, on iki numaralı Darth Vader ve on numaralı Gunsong katılmaya çalışıyor yarışta. Safkanlar son dört yüze giriyor. dört numaralı Sheila Junior Alvarado ile rakiplerinin önünde iyi bir tempo ayarladı. Yavaş götürdü yarışı buraya kadar. dört yüzde hızlanmaya başladı. İyi bir tempo ayarladı.
Geldi düzlüğe akışlı şekilde rakiplerinin önünde. Geriden bir numarada Nitrogen saldırıyor. on numarada Gansong saldırıyor fakat dört numarada Shira Junior Alvarado ile ağır götürdüğü yarışta sonunda bu temponun meyvesini alıyor ve yarışı beş altı boyluk farklı, hatta daha da uzak farkla kazanmaya çok yakın artık ve koşuyu kazanıyor dört numarada Sheila. bir numarada Nitrogen ikinciliği bırakmadı. on üç numarada Regalet'a, on üç numarada Regalet üçüncü oldu. İç kulvarda on numaralı Safkan ya da üç numaralı Safkan. Tekrar kontrol edeceğim. Evet, üç numaralı Click Out dördüncü olan Safkan'dı. on iki numaralı Dirt Vader'da tabelayı tamamladı. dört numaralı Sheila Junior Alvarado ile kazandı. Breeders' Cup Turf başlamak üzere. Atlar içeride. Son kontroller yapılıyor. Kapaklar açılıyor, start veriliyor ve Breeders' Cup Turf başlıyor. on dört numaralı Ethical Diamond iki boy kadar, dokuz numaralı Gold Phoenix'te üç boy kadar kaybetti. Hatta daha da açıldı o fark şimdi. Ethical Diamond beş altı boy farklı geride kaldı. Çok süratli başladı yarış, uzun mesafeli olmasına karşın yedi numarada Slavi James Doyle'la erken hamle yaptı, geldi, liderliği aldı, tempoyu da yukarı taşıyor. Hemen peşine Rashabar yattı iç kulvarda bir numaralı Rebels Romance William Buick'le öne gitmeye çalışıyor. Peşlerinde dört numaralı Red Stricken var. Flavin Pry ile dördüncülükte, peşinde iki numaralı Goliath. İç kulvarda bekleyen Safkan altı numaralı Wimbledon Hawkeye. Bunun peşinde gidiyor. sekiz numaralı Mini Ho Christoph Soumillon'la öndekileri kaçırmamaya çalışıyor. İç kulvarda on numaralı El Cordobes. Bunun peşinde Amo Racing'in on üç numaralı Hill Road'u var. İki boy farklı geride kaldı bu metrelerde Rebel Red Hayri Torches Junior'la. Bunun peşinde on iki numaralı Tony Port daha sonra. on dört numaralı Ethical Diamond son sırada. dokuz numaralı Gold Phoenix var Umberto Rispoli ile. Karşı düzlüğe çıkıldı Safkanlar. Foto finişi ilk kez geçtiğinde yedi numaralı Slavi önde. Bir tur daha atılacak pistte. Artık viraja yaklaşılıyor. yedi numaralı Slavi önde. Peşinde ilerleyen Safkan yine iki numaralı Goliath yakın takip ediyor. İç kulvarda bir numaralı Rebels Romance. Peşinde sekiz numaralı Mini Hawk öne yakın gidiyor Rashabar'la birlikte. Bir boy farklı arkada dört numaralı Red Stricken. Onun peşinde ilerleyen on numaralı El Cordobes. Dış kulvarda altı numaralı Wimbledon Hawkeye. İç kulvarda on üç numaralı Hill Road var David Egan'la. Peşinde on dört numaralı Ethical Diamond, iç kulvarda on iki numaralı Tony Port. Daha sonra dokuz numaralı Gold Phoenix sırasıyla yarışta Safkanlar ip gibi dizildiler. yedi numaralı Slavi gruba liderlik ediyor yine. iki numaralı Goliath Mikel Barzalona ile yakın takip ediyor. İçte bir numaralı Rebels Romance dışta erken yürüdü sekiz numaralı Mini Hawk. Bunların peşinde beş numaralı Rebel Red, yanlarında ilerleyen on bir numaralı Rush'ı var. İç kulvarda yine bir numaralı Rebels Romance'in ekürüsü on numaralı El Cordobes var. Dışta on üç numaralı Hill Road sırasıyla yarışta Safkanlar dört yüze yaklaşıyor. bir iki ile öne çıktı şimdi bunlar. iki numaralı Goliath ve sekiz numaralı Mini Hawk. Mini Hawk hala tutuyor. Geldi, liderliği alıyor şimdi düzlüğün başında sekiz numaralı Mini Hawk Christoph Soumillon'la. Lider çıktı düzlüğe, erken yürüdü bir numaralı Rebels Romance peşine takıldı.
Daha geriden on dört numaralı Ethical Diamond geliyor. Yine bir turf yarışında sürprize gidiyoruz on dört numaralı Ethical Diamond'la Dylan Brown McGonigal erken yürüyen rakiplerine sabırlı davranarak ders veriyor. Yarışı da kazanır on dört numaralı Ethical Diamond. Mini Hawk erken yürüdü. O erken yürüyünce Rebels Romance'de davrandı ikili. Kozlarını erken paylaştılar. İki favori safkan birbirini rakip görünce sürpriz kaçınılmaz oldu on dört numarada Ethical Diamond Dylan Brown McGonigal'la yarıştan galibiyetle ayrıldı. Del Mar'da altıncı koşu grup bir mücadele. Derbilerin derbisi başladı değerli izleyenler. Kapaklar açıldı. iki numaralı Baeza, Hector Isaac Berrios'ta iki boy kadar ağır aldı startı. bir numaralı Fierceness, bildiğimiz Fierceness geldi, liderliği aldı fakat tempoyu dört numaralı Contrary Thinking arttırıyor şimdi dıştan. beş numaralı Forever Young da öne geliyor. Peşlerinde dış kulvarda sekiz numaralı Mind Frame var. Yine dış kulvarda on numaralı Antiker'in öne geliyor. Orta kulvarda dokuz numaralı Journalism, peşlerinde üç numaralı Nevada Beach, dört beş boy farklı arkada iki numaralı Baeza ve klasik yedi numaralı Sierra Leone yarış başlar başlamaz en geriye düştü, temponun dışında kaldı. Çamuru yiyecek, kumu yiyecek şimdi o. dört numaralı Contrary Thinking koşuyu force ediyor Florent Geroux ile. Fark iki boy kadar. İşte bir numaralı Fierceness var dış kulvarda ilerleyen. Ryusei Saka ile Forever Young öne erken gitti. Yakın gidiyor öne. Kaçırmamaya çalışıyor dört numaralı Contrary Thinking'i. Bunun peşinde sekiz numaralı Mind Frame iç kulvarda, üç numaralı Nevada Beach orta kulvarda Journalism. Peşinde ilerleyen on numaralı Antiquarian daha geride yedi numaralı Sierra Leone Flavien Prat tempoyu yakaladı. Dışta iki numaralı Baeza son sırada. Breeders' Cup'ta koşu mesafesinin yarısı geride kalıyor. dört numaralı Contrary Thinking koşuyu force ediyor. Çok da ağır gitmiyor. Hızlı gidiyor yarış. beş numaralı Forever Young dışta. sekiz numaralı Mind Frame takip ediyorlar. İç kulvarda bir numaralı Fierceness John Velazquez'de dört gidiyor. Peşinde dokuz numaralı Journalism. Orta kulvarda yedi numaralı Sierra Leone geliyor. beşinciliği atmaya çalışıyor kendini, dışında Baeza. İçinde Nevada Beach daha arkada on numaralı Antiquarian temponun dışında kalıyor. Ve yarışta tempo artıyor. altı yüze giriliyor. Breeders' Cup Classic'te beş numaralı Forever Young liderliği altı yüzün başında alıyor. Peşine takıldı sekiz numaralı Mind Frame dışta Journalism iç kulvarda bir numaralı Fierceness arkalarında yedi numaralı Sierra Leone geliyor. Düzlüğe çıkılıyor son dört yüz metre. beş numaralı Forever Young düzlüğe çıkıldığında liderliği aldı. Pisti ortaladı arkasından onun arkadaşı adeta her yarış birlikte beraberler. yedi numaralı Sierra Leone geliyor. Forever Young direniyor. Sierra Leone saldırıyor. Forever Young önde. Sierra Leone'a direndi ve Forever Young fotoyu buldu rakibi gelmeden önce. beş numaralı Forever Young Ryusei Saka ile geçen yıl Sierra Leone'un yaptığını bu yıl yaptı ve erken düşüp koşuyu rakiplerinden önce aynaya geçerek kazanmayı başardı. Geçtiğimiz yıl aynı taktiği Sierra Leone yapıp kazanmıştı. Bu yılda Ryusei Saka aldı inisiyatifi, çıktı öne, erken liderliği aldı ve yarıştan galibiyetle ayrılmış oldu işte. Japon sahipleri görüntüye geldi. beş numaralı Forever Young Breeders' Cup'ın galibi oldu. Sierra Leone'un önünde Fierceness üçüncü, Journalism'de dördüncü oldu.
Del Mar'da grup bir mücadele başlamak üzere. Breeders' Cup Mile için safkanlar hazır. on üç at box içinde. Son kontroller yapılıyor. Del Mar'da kapaklar açılıyor. Start veriliyor ve grup bir mücadele Breeders' Cup Mile başlıyor. Çıkıştan sonra altı numarada Grand Orient iki boya kadar kaybediyor. Liderliği önce bir numaralı One Stripe, akabinde on üç numarada Kirat almaya çalışıyor. on üç numarada Kirat dıştan Rosa Ryan'la dolandı. Tempoyu arttırdı geldi. İlk viraja girilirken içteki rakiplerine hakim olup liderliği aldı. Bir numaralı One Stripe da bariyer dibinde olma avantajıyla liderliği vermemeye çalışıyor. Juan Hernandez vermedi liderliği Kirat'a. Bunların peşinde dört numarada The Line in Winter var Christoph Soumillon'la. Dışta on bir numarada Rhetorical Irad Ortiz Junior'la öne yakın gidiyor. Bir boy farklı geride orta kulvarda yedi numarada Johannes peşinde sekiz numarada Formidable Man. İçte iki numarada Notable Speech var. Dışta on numarada John Quill peşinde, iç kulvarda beş numarada Program Trading. bir buçuk boy farklı arkada on iki numarada Guess Me Up. Bunu takip eden dokuz numarada Arjin peşinde altı numarada Grand Oriente sırasıyla koşuda son sekiz yüze giriliyor. One Stripe kaçıyor Juan Hernandez'le. Takipçisi on üç numarada Kirat. İç kulvarda dört numarada The Line in Winter. Bunun peşinde dış kulvarda on bir numarada Rhetorical vardı. İkinciliğe sokuluyor şimdi Rhetorical, tempoyu Irad Ortiz arttırıyor. Gelip ikinciliğe sokuluyor. üç boy farklı arkada sekiz numarada Formidable Man. İçte ilerleyen bu metrelerde on numarada John Quill bariyer dibinde. iki numarada Notable Speech trafik sorunu yaşayacaktır. İlla oradan çıkmak epey bir zor olacak. Liderlik on bir numarada Rhetorical'a geçiyor. İç kulvarda Notable Speech aradığı yolu bulmaya çalışıyordu. Buldu o yolu. Biraz zor da olsa çıktı oradan. Geriden dört numarada The Line in Winter, dış kulvardan sekiz numarada Formidable Man saldırıyor. Yarış karışıyor. iki numarada Notable Speech bariyer dibini kapattı geldi, liderliği aldı. iki boy fark temin edip yarışı da iki numarada Notable Speech William Buick'le kazandı. Geride ikincilik için sekiz numarada Formidable Man, dört numaralı The Line in Winter ikilisi yakın geçti fotoyu. sekiz numarada Formidable Man sanıyorum ikinciliği kurtardı. iki numarada Notable Speech William Buick'le kazandı. sekiz numarada Chancer McPatrick'le birlikte üçlü Tyler onlar. Yine goal oriented üçlü. Chancer McPatrick yerini aldı. Start verildi ve grup bir mücadele. Breeders' Cup dört Mile başladı. Bir numarada Will Take It, Mark Smith'le iki boy kadar oyalandı çıkışta. Hızlı başlayan yarışta ilk lider yedi numaralı Citizen Bull oluyor. Juan Hernandez de ilk virajı avantajlı girdi. bir buçuk boy fark temin etti. Peşine geldi altı numaralı Full Serrano dış kulvarda. dokuz numaralı Touch of Destiny var. Bunları iç kulvardan üç numaralı Nisos takip ediyor. Bunun peşinde dış kulvarda öne gelme çabasında metrelerde iki numaralı Goal Oriented. Hemen peşinde yaklaşık dört boy farklı arkada beş numarada Tumba Rumba. Bunun dışında bir numarada Will Take It son sırada. sekiz numarada Chancer McPatrick Jose Ortiz de geriden takip ediyor grubu.
Son sekiz yüze giriliyor. yedi numarada Citizen Bull önde lider. Takipçisi altı numarada Full Serrano. Bir boy farklı arkada dokuz numarada Touch of Destiny içte, üç numarada Goal Oriented dışta. Mücadeleye katılma çabasında üç numarada Nice Horse. Daha geride bir numarada Will Take It, iç kulvarda beş numarada Tumbarumba. Son sırada sekiz numarada Chancellor McPatrick şeklinde yarışta altı yüze girilmek üzere. yedi numarada Citizen Bull Juan Hernandez'le tempoyu arttırıyor. üç numarada Nice Horse Flavin Pryle peşine takılıyor. Geriden altı numarada Full Serrano ve dış kulvardan bu metrelerde dokuz numaralı Touch of Destiny atak yapıyor. Fakat öndeki ikili grubun önünde yedi numaralı Citizen Bull yakalanıyor. Nice Horse geliyor. Rakibinin dışına çıkmaya çalışıyor. yedi numarada Tum, yedi numarada Citizen Bull önde. Dıştan üç numarada Nice Horse saldırıyor. Yakalıyor rakibini. İçte yedi numaralı Citizen Bull, dışta üç numaralı Nice Horse mücadelesinde Nice Horse bir yerde hakim olacak gibi o hakimiyetini şimdi hissettirmeye çalışıyor. Az farkla hakim olmaya çalışıyordu fakat içteki yedi numaralı Citizen Bull da tekrar verdi ama koşuyu kazanan değişmedi. üç numaralı Nice Horse kritik de olsa yarışı kazanmayı başardı bir burun farkıyla. Çok ince ama Nice Horse Flavin Pry'la hakim olacak görüntüde geldi ve sonda da hakim olmayı başardı. Burun farkıyla kazanan oldu Del Mar'da. Breeders' Cup dört Mile'ın galibi üç numaralı Nice Horse oldu. yedi numaralı Citizen Bull da aynayı ikinci geçti. Artık safkanlar içeride, kısrakların mücadelesi başlamak üzere. on üç kısrak içeri girecek, sonuncusu City Fire. dört yaşında al kısrak. O da yerine Ocean Murphy ile aldı. En dış kulvardan koşuya katılıyor. Atlar içeride. Start verildi ve Del Mar'da, Del Mar'da Breeders' Cup Festivali'nin son koşusu grup bir mücadele başladı. yedi numaralı Be Your Be Best geldi, liderliği kaptı. Hemen peşine dört numaralı Village Voice ve dış kulvardan atağa kalkan on üç numaralı Sheffield's Prady atak yaptı. Bir boy farklı geride sekiz numaralı Safkan Katedral belirdi. İçte bir numaralı Mission of Joy var. Bunun peşinde dokuz numaralı Cinderella's Dream. Hemen yanında ekürü Safkan altı numaralı Diamond Rain. üç boy farklı geride arka gruba liderlik yapan on iki numaralı Belleza. Bunun yanında iç kulvarda City Fire var. Bir boy farklı geride Stillify. İç kulvarda kaldı on bir numaralı Bedtime Story. Oldukça geride on numaralı Lakika grubu epey bir geriden takip ediyor. En öndeki safkanla en arkadaki safkan arasında şu an sanıyorum seksen metre kadar fark var. Safkanlar pistte artık ikinci tura başlarken önde liderliğini koruyan yedi numaralı Be Your Best farkı açtı. dört boy oldu fark. İçte mücadeleye dört numaralı Village Voice katılma çabasında. Dışta on üç numaralı Sheffield's Brady var. Bu ikilinin dört boy farklı arkasında arka gruba liderlik yapan safkan sekiz numaralı Katedral oluyor. Onu dışarıdan Gezora, içeriden Mission of Joy takip ediyor. Bir boy farklı geride Godolphin ekürileri yan yana ilerliyorlar. Bunların peşinde on bir numarada Bedtime Story dış kulvarda, iki numarada Stellify, iç kulvarda on dört numarada City Fire Ocean Murphy ile arka grupta. Hemen yanındaysa Belleza var. Son sıradaysa yine on numarada Lakika bekliyor.
Ve bu yarışta bu sırayla artık son sekiz yüze girildi. altı yüze yaklaşılıyor. Rolanti tempoda geldi yarış buraya kadar. bin iki yüz bir on bir sekiz yüz kırk yedi geçildi. yedi numaralı Be Your Best liderliğini koruyor. Yavaş yavaş tempo kazanıyor. Yarış on üç numaralı She Feels Pretty ikincilikte. İç kulvarda dört numaralı Village Voice dışında sekiz numaralı Katedral yürüyor şimdi, ikinciliğe sokulmaya çalışıyor. beş numaralı Gezora hamle yapıyor geriden. Godolphin ekürüleri de kendini gösteriyor yan yana ve safkanlar düzlüğe çıkıyor. Liderlik el değiştirdi. on üç numaralı She Feels Pretty gelip liderliği aldı, peşine Gezora. İçeriden Katedral atak yapıyor artık yarışta. Son yüze girilmek üzere. beş numaralı Gezora saldırıyor on üç numaralı She Feels Pretty'ye. Gezora geliyor. Geliyor Gezora. Liderliği alıyor Amerika'daki ilk sınavında. Koşuyu kazanıyor. Gezora. Mikel Barzalona durdu durdu ve son hamlesini yapıp yarışı da kazandı. beş numaralı Gezora Mikel Barzalona ile. Aynı ikinci geçen on üç numarada She Feels Pretty, altı numarada Diamond Rain üçüncü oldu. İç kulvardaki sekiz numarada Katedral dördüncü, on bir numarada Bedtime Story de beşinci. beş numarada Gezora kazandı. İkinci üçlü ganyan yetmiş lira otuz kuruş, dörtlü ganyan iki yüz otuz dokuz lira kırk yedi kuruş, ikinci beşli ganyan on yedi bin üç yüz doksan bir lira yirmi dört kuruş, ikinci altılı ganyan iki yüz kırk altı bin otuz sekiz lira yirmi sekiz kuruş ikramiye verdi. Yedili plase üç yüz dört lira ikramiye kazandı, del, kazandırdı Delmar'da. bir Kasım iki bin yirmi beş Cumartesi günü Delmar, Delmar programı tamamlandı. İkinci altılı ganyan iki yüz kırk altı bin otuz sekiz lira yirmi sekiz kuruş ikramiye verdi. Böylelikle bu geceki yayınımız sona erdi. Yarın gece görüşmek üzere.
Dünyanın en önemli yarışçılık organizasyonlarından biri olan Breeders' Cup yarışları T J K T V Yurtdışı YouTube kanalından canlı yayınlanacak ve bu yarışlar üzerine müşterek bahis kabulü yapılacak. A B D'nin Del Mar Hipodromu'nda gerçekleştirilecek festival tadındaki atçılık şöleninde dünyanın birçok farklı ülkesinden gelen başarılı safkanları, ünlü jokeyleri izleyeceğiz. Organizasyonda iki gün boyunca Breeders' Cup kapsamında on dört grup bir koşu düzenlenecek. Toplamda otuz milyon dolar ikramiyenin dağıtılacağı organizasyonun final gününde yedi milyon dolar toplam ikramiyeli Breeders' Cup Classic ve beş milyon dolar toplam ikramiyeli Breeders' Cup Turf yarışları nefesleri kesecek. otuz bir Ekim Cuma ve bir Kasım Cumartesi akşamları Del Mar Hipodromu'nda düzenlenecek tüm yarışların sabit ihtimalli bahis ganyan oranları saat on sekiz itibarıyla açıklanacak ve bahis kabulü yapılacak. Bu yıl kırk birincisi gerçekleşecek Breeders' Cup yarış heyecanına ortak olmak için Cuma ve Cumartesi akşamları T J K T V Yurtdışı YouTube kanalında buluşalım.